Merhaba, burası Kendime Dönüş. Sadece bir YouTube kanalı değil, bir hatırlatma. Hayat kısa, zihnin karışık, duygular bazen yönsüz ama içinde bir şey var. Seni çağıran bir ses. Bu kanal, o sesi duyanlar için var. Burada, psikolojiyle stoacılığı birleştiriyoruz, bilimi ve felsefeyi. Çünkü ikisi de aynı sorunun peşinde: nasıl daha iyi yaşarız? Eğer bu soruyu kendine hiç sorduysan, sen de dönüş yolundasın demektir. Stoacılık, dış dünyanın kaosuna karşı iç dünyanın düzenini kurma felsefesi. Marcus Aurelius, Epiktetos, Seneca, binlerce yıl öncesinden seslenen ama bugün hala geçerli olan isimler. Çünkü onlar hayatın kısa olduğunu biliyordu ve neyin elimizde olup neyin olmadığını ayırt etmenin önemini anlatıyordu. Stoacılık sana şunu söyler: zihnin senin kalendir. Onu savunmazsan işgal edilir, duygular fırtına gibidir. Ama zihnin liman olabilir. İşte bu yüzden stoacılık bu kanalın temel taşlarından biri. Çünkü hayatı kontrol edemediklerini değil, tepkilerini kontrol ederek yaşamayı öğretir. Modern psikoloji, stoacılığın bıraktığı yerden devam ediyor aslında. Bilişsel davranışçı terapi, duygu düzenleme teknikleri, farkındalık ve bilinçli fark ediş, tüm bu bilimsel yaklaşımlar aslında aynı şeyi söylüyor: zihnini tanı, duygularını anla, davranışlarını değiştir. Günümüzde anksiyete, depresyon, dikkat eksikliği gibi problemler yaygınlaştı. Peki çözüm ne? Psikoloji. Bize haritalar sunuyor, kendimizi anlamamızı sağlıyor. Bu kanal da o haritaları birleştirip sana pusula olmak istiyor. Bilgelik ve bilim bir arada. Stoacılık ve psikoloji ayrı gibi görünür ama aslında kardeştir. Stoacılık, hayata karşı tavrını şekillendirir. Psikoloji, o tavrın nedenlerini açıklar. Stoacılık, öfken senin değildir, sadece senin tepkindir der. Psikoloji, öfkenin nörolojik kökenini anlatır. Biri seni düşünsel olarak güçlendirir, diğeri seni duygusal olarak iyileştirir. Bu kanal sadece teorik bilgi vermeyecek. Aynı zamanda günlük hayatında kullanabileceğin içsel araçları da sunacak: meditasyonlar, nefes egzersizleri, zihinsel modeller, hikayeler, hepsi senin zihinsel dönüşümün için burada olacak. Çünkü hayat kısa ve birçok insan bu hayatı başkalarının onayını bekleyerek geçmişin gölgesinde veya geleceğin kaygısıyla geçiriyor. Kendine dönüş, bu akışın tersine yüzmek isteyenler için. Burası bir kurtuluş değil, bir hatırlayış. İçindeki gücü, zihinsel sessizliği ve anlamı hatırlayacağın bir yer. Her video bir tohum olacak. Belki o an değil ama zamanı gelince çiçek açacak. Gerçek dönüşüm senin içinde olacak çünkü en iyi rehber senin kendine attığın ilk adımdır.
Eğer bu yolculuk sana da tanıdık geliyorsa abone ol. Ama sırf izlemek için değil, gerçekten dinlemek için. Kendine dönmeye hazır mısın? İlk videomuzda görüşmek üzere. Konumuz, kendine sahip olmak ne demektir? Hayat kısa, kontrol sende.